23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun.
Bütün çocukların 23 Nisan bayramını kutluyorum. Şimdi size kendi yazdığım Nisan Çiçekleri adlı şiiri okuyacağım. Nisan çiçekleri. Nisan'da çiçekler açar, güneş kalbimize doğar. Çocuklar hayal kurar, çünkü onların bayramı var. Bu zor günler bitecek, ülkeme sağlık, huzur gelecek. Dünya çocuklarının yüzü gülecek, bayram sevinci hiç bitmeyecek. Göklerden umut yağacak, kalbimize konacak. Bayram coşkusu saracak, bütün çocuklar birbirine sarılacak. Atam senin yolundayız. Senin çizdiğin bu yolda kaybolmayız. Senden öğrendiğimiz cesareti, umudu dünya döndükçe unutmayız.
23 Nisan, yıl 1923.
Günlerden 23 Nisan.
Atam sen rahat uyu.
Neşedir tüm insan.
Çocuklara armağan, atamızdan yadigar. Türk ulusu birlik ol, emanettir bu vatan. Mutlu mutlu çocuklar,
Hediyedir milletime.
Atatürk'üm kurtardın bu vatanı bizlere.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra padişah yurttan kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz, eğleniriz güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz Her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Çocukların dileği. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü bebek olur. Çocuklar şarkı söylerken gökkuşağı olur, deniz olur, bulut olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken dillerinden, gözlerinden, yüreklerinden sadece bir dilek olur. Teşekkürler Mustafa Kemal Atatürk. Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan geldi, bizlere neşe verdi. Tüm çocuklar gülünce dünyada hayata renk geldi. 23 Nisan geldi, bizlere neşe verdi. Tüm çocuklar gülünce dünyada hayata renk geldi. Aa, büyük küçük fark etmez, hepimiz aynıyız. Esmer, sarışın, beyaz, eşitiz bu dünyada. El ele tutuşalım, oyunlar oynayalım, şarkılar söyleyerek kutlayalım bayramı. Büyük küçük fark etmez, hepimiz aynıyız. Esmer, sarışın, beyaz, hepimiz bu dünyada. El ele tutuşalım, oyunlar oynayalım, şarkılar söyleyerek kutlayalım bayramı. Atam, emanetim, inan emin ellerde. Bayram coşkusu var minik yüreğimde. Haydi çocuklar şimdi bir asırlık sevinçle as bayrağını cama, as bayrağını cama.
Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan. Baktım her taraf süslü, sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi 23 Nisan. Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim, geldi 23 Nisan. As bayrakları cama, bugün 23 Nisan.
Hoş geldin 23 Nisan. Günlerdir yoğunluk bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere taklar kuruluyor, bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin 23 Nisan.
Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk, seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler şehirlere, şehirler dolusu çocuk.
Sizlere kendi yazdığım şiiri okuyacağım. Yaşasın 23 Nisan! Atatürk armağan etmiş çocuklara 23 Nisan'ı. Tüm çocuklar coşkuyla kutlamalı. Yaşasın 23 Nisan! Atatürk Meclisi kurmuş. Bütün yurda umut olmuş. Çocuklar çok mutlu olmuş. Yaşasın 23 Nisan! Zaferle kazandık yurdu. Topladık tüm umudu. Hepimizin uğru yaşasın 23 Nisan!
23 Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslendi dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Ben Hasan Dede İlkokulu 3C sınıfından İkra Sümer. 23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş. Bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor, gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size bayramın en güzelini. Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasın bugünkü gibi, acıda, sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri. 23 Nisan kutlu olsun.
Egemenlik Bayramı. Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdu ve hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bugünleri gösteren, 23 Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk, çalış, övün, güven.
23 Nisan demokrasidir.
Atamızdan armağan, yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten ve dileklerimle kutluyorum.
Yaşasın 23 Nisan.
Benim her günüm bayram.